Zeynep, dur, dur.
Ay bebek geliyor bebek.
Anne. Allah'ım bebek erken geliyor. Ya Rabbim sen kızımı bağışla, torunumu bağışla bana.
Ay yeter. Hadi oğlum götür. Hadi bakalım. Sen çık dışarı çık, olmaz.
Halil hayır, Halil. Bir, iki,
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videoda, yeni sezonun bir sonraki bölümü olan iki yüz on sekizinci bölümdeki olayları sizinle paylaşacağım. Herkes merak ediyor, Zaynab ölecek mi? Zaynab diziden ayrıldı mı? Açıkçası, Zaynab'ın öleceği ve diziye veda edeceği, yerine yeni bir karakterin geleceği ve Halil ile arasında bir aşk yaşanacağı yönünde sızıntılar var, ancak açıkçası böyle bir şey beklemiyorum. Bu şekilde dizi popülerliğini kaybeder. Görüşlerinizi benimle paylaşın. Zaynab'ın diziden ayrılmasını mı yoksa devam etmesini mi istiyorsunuz?